Bursa'da bu yıl ikincisi düzenlenecek Blok Mermer Fuarı yarın açılıyor. Fuar dünyanın kapalı alanda yapılan tek blok mermer fuarı. Dört gün sürecek fuar henüz başlamadan ürünlerin yüzde yetmişi satılmış durumda.
Bursa'da bu yıl ikincisi düzenlenecek Blok Mermer Fuarı iki Kasım'da TÜYAP Fuar Merkezi'nde kapılarını açıyor.
Kapalı alanda mermer fuarı dünyada bir tek şu an Bursa'da yapılıyor.
Dünyanın kapalı alanda gerçekleşen tek blok mermer fuarında ağırlıkları yirmi altı bin tonu bulan blok mermerler sergilenecek.
Geçen sene beş yüz elli adet mermer blok sergilenmişti. Bu sene bin seksen adet blok sergilenecek.
Yerli ve yabancı iki yüz bir firmanın katılacağı fuar henüz başlamadan blok mermerlerin yüzde yetmişi satıldı.
Yüzde kırk bir büyümeyle açılıyor değerli arkadaşlarım. Fuar merkezinin her metrekaresi doldu. Satışları durdurduk. Yani yer veremedik. E, fuar açılmadan yurt dışından ve yurt içinden gelen ziyaretçilerin bir kısmı yüzde yetmiş civarında bloğu e, satın almışlar.
beş Kasım'a kadar sürecek fuara yirmi beş ülkeden beş yüzün üzerinde iş adamı katılacak.
Türkiye'nin fuarcılıktaki merkezi Bursa olacak. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Bursa'nın güçlü olduğu alanlarda mutlaka uluslararası hüviyeti olan fuarlara kavuşmamız gerekiyor.